Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber her şey pembe yapacağım. Çok mutluyum. Mesela bunu alabiliyoruz. İstiyorsanız alayım. Ya da işimi bırakayım ya. Şimdi ilk karakterimi yapacağım. Yapacağım yani. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Bunu alamıyoruz. Çünkü bunun gözleri sarı. Bakın. Maskeli görünüyor şu an. Bunu da alamıyoruz. Bunun da gözleri sarı. Görünmüyor. Çok göremeyebilirsiniz ama. Bu alabilir. Şu da olmaz. Aa, ne yapıyorsunuz ya? Ben bence şöyle saklanayım. Üst katına gizli yere saklanayım. Bir dakika. Şuraya sak. Kamyon geliyor ikide bir ya. Ya da burası da olur. Fark etmez ya. Hatta şurası da olur. Şimdi şu bence çok iyi. Bunların hepsini çıkartıyorum. Normal Cadılar Bayramı'na göre yapmıştım da karakterimi. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi ben çok bulamadım bir şey. Baktım. Ay yanlışlıkla bunu seçtim, pardon. Baktım baktım bulamadım yani. Keşke her şeyi mor yapsaymıştık. Yani mor yapsaymıştık. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi az önce bir şey oldu da o yüzden. Başlıyoruz. Burada baya bir şey varmış. Wow. Bak şu saç olabilir. Ben geçtim mi ya saçları? Bak geç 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 geç. Bak bu saç güzel gibi duruyor bence. Güzel.
Arkadaşlar en iyisi bu bence arkadaşlar, değil mi? Bu arada burada ben bir şey görmüştüm. Neredeydi? Aa, çok gittim. Şuraya geldim. Ne deniyordu? Ay, neyse. Heh, bak ben bunu bulmuştum. Geçmişim bayağı. Çok güzel Adidas yazıyor üstünde. Çok tatlı. Bu olmaz çünkü pembelikleri gözükmüyor. Bak. Bir dakika, bu olabilir mi? Bir bakayım. Yok, bu mor ya. Aha, keşke premium olsaydı. Çok tatlı. Oo, çok tatlı. Bu olsun mu? Ama bu siyah. Olmaz ki. Çok küçük. <laughs> Neyse. Aa, çok güzel. Bu daha iyi bence. Çok güzel. Yay. Kendime dondurma alayım. Bakalım böyle dondurma var mı? Pembe var. Alabilirim ben bunu. Her şey pembe günü çok güzel. Şimdi pembe her şeyi alayım. Aa, çok üzüldüm ya. Ben de sadece 3 taneden 3 tane kadar alabiliyorsun. Daha fazla alamıyorsun. Neyse bunu alayım, bu lazım olur. Aa, para yeşil ya olmazsa da. Aa, bak gül olabilir. Bir tek gül iyi bence. Çok güzel. Şimdi hemen karakterimi yapmaya devam edeceğim. Aa, bu da güzelmiş. Bu iyi. Tamam, bu olsun arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar. Ben kendime bir şey bulamadım. Arıyorum, arıyorum. Aa, çok güzel. Çöp günü. Çöp günü mü? Çöp günü böyle mi oluyordu? İlk defa çöp günü görüyorum. Bayağıdır Brookhaven'a gelmediğim için. O yüzden olabilir arkadaşlar. Ay. Çöp kutusuna gül atmak. <laughs> Çok güzel ya. Brookhaven'ı çok seviyorum. Siz de seviyor musunuz? Tabii ki de seviyorsunuz.
Bak ben bunu çok seviyordum arkadaşlar. Ki I'yı sıfırla tamam. Tersini sıfırla diyor yani. Şu da çok güzel. Bakın şu. Şu çiçekli olan şu. Bence böyle çok güzel oldu. Arkadaşlar kendime bir tane bisiklet alayım. Bisiklet çok iyi. Çünkü benim yine söylüyorum premiumum yok. Burada da hiç pembe bir şey görmedim. Ay. Sesim yükseldi buradan. Uy, vidi, vidi, vidi. Bak bunun bir tek bunu değiştirebiliyoruz galiba. Neyse ben istediğim renk yapayım. Bu renk daha güzel gibi görünüyor. Evet çok güzel. Çok güzel. Çok güzel bir renk bence. Hemen. Çok güzel bir ev bulacağım. Yine premium yok. Şunlar falan alamıyorum. O yüzden eski bir ev almak istiyorum. Bence güzel olur. Ben bu evi bir de şu evi çok seviyorum. Bakın nerede o? Ha, bak bakın yani şu ev. Bu ev daha iyi. Şimdi hemen bunu içine girelim. Evi hemen yapalım. Şey yapalım. Çok güzel bir pembeye çevirdim. Şimdi gülümünü. Ay gülümünü ne? <laughs> Pardon. Gülümü şuraya koyuyorum. Şu kenara koyuyorum. Sonra bebek yeri açıyorum ve bebeğimi oraya koyuyorum arkadaşlar. Çok güzel. Hemen aşağı kata inelim. Hemen. Şu bebek yerini açalım arkadaşlar. Şuraya bebeğimizi koyalım şimdi. Maymunumuzu alamıyoruz çünkü o pembe değil. Pembe olsaydı alırdık. Kart alabiliyoruz ama para çekemiyoruz. Bir dahaki sefer yeşil olursa şu bir tane paralar böyle bunu alabilirim. Hani pardon. Şunu ve şunu alabilirim. Şu paraları gördüğünüz gibi. Şu alttaki makineyi de alayım. Ben o makinenin ne olduğunu da bilmiyorum. Şimdi Hemen. Ellerimizi yıkayalım ama su mavi. Bir dahaki sefere mavi yaptığımızda artık. Yeşil de yaparız, mavi de yaparız. Bu serinin devamı gelecek bu arada. Aa, sarı yine yapamıyorum. Bakalım yemek olarak bir şey var mı? Bakalım buradan da bakalım. Orada çok bir şey yok çünkü. Telefonu alamıyoruz. Üzücü. Ay. Hemen. Şuradan bakıyorum. Bir şey de bulamıyorum. Bakalım. Ha. Şunu da alabiliyorum. Bunu da alabiliyorum. Başka alamıyorum. Doğum günün kutlu olsun. Bebek yerine mi oturayım? <laughs> Nefes. Şuraya koyayım. Dolabın içine koyayım. Yarım kalan şeyleri dolabın içine. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Aa, burada yapalım. Halının üstüne koyalım. Ay. Şöyle. Alayım şunu. Am. Am. Ay. Çok güzel oldu. Bitti. Pastam bitti. Hemen şunu da kaldıralım. Arkadaşlar son olarak bilgisayarında pembe bir şey açalım varsa. Bakalım. Neler var? Bu pembe değil. Bu da pembe değil. Bu mavi. Şurada bir pembelik gördüm. Bakın şurada. Ay pardon. Telefon mu ne o? Virüs kaptı. Bak bu da olabilir. Bakın yani. Bu da olabilir. Bu da olabilir. Ay yok, bu olamaz. Bu da olamaz. Bu olmaz. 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 Bakın şunu diyorum. Bak şurada gitar var. Onun bir üstündeki ne? Yani telefon da olabilir. Gitar mıydı, keman mıydı onu şu an unuttum.
O nerede ya? Böyle kalsın. De şey bir hemen pembe kitap ama kitaplar görünmüyor. Kahverengi, siyah, mor, siyah. Ne deniyordu? Buna ne deniyordu? Mavinin açık hali turkuaz. Turkuaz, evet. Turkuaz bu. Sarı, siyah, turuncu. Yine unuttum ya. Mavinin açık. Ha, turkuaz. İki de bir unutuyorum bunu ya. Turkuaz. Kahverengi. Siyah da benziyor. Ya pembe çık bir yahu. Öf, tamam. Artık biraz uyuma vakti geldi. Hemen şey yapalım. Ay pardon. Aa pardon. Çok ileri gittim. PM olmadığı için bu kilitleri şey yapamıyorum. Bakın işi çok güzel. Ben bu yüzü seviyorum biraz. Erkeğe benzediği için çok sevmiyorum. Biraz yani. Kitap okuyorum ama kitap pembe olması gerekiyor. O yüzden okumayacağım. Gıcık etti az önce benim. Neyse. İyi uykular.